Hepinize merhaba arkadaşlar. O zaman Minecraft videosu çekiyordum. Ama çekiyordum, o bozuldu. Yanlışlıkla videoyu bitirdim. Birkaç aydır video çekmiyorum.
Oo bakın.
Şimdi çekiyorum.
Size hiç afiyet şey
Ne?
Ay tıkıldım. Boş boş bakıyordum.
Neden?
Hak ediyorlar mı?
Bu kadar kastım ya.
Ben mi hak ettim? Hayır hayır.
Burada köylüler var.
Hak ediyor mu?
Lan. Buna vursam ne olacak? Katil tavşan.
Tek tek
Kaçma kaçma.
Bayağı
Ne olacak bana?
Ne yapayım?
Bu ne, hiçbir şey yapmıyor. Bir dakika.
Bunların, bunların mamaları geldi.
Be, beş, beş, beş mi? Şu kadar olması lazımmış ama bunlar bu kadar yapıyor. He, evet evet doğru.
Korkunç kek, korkunç kek, korkunç kek, korkunç.
Susar mısın? Konuşuyorlar arkadaşlar.
Sus lan.
Ya Eren. Susana, videodayım ya.
Sus Yusuf.
Hı.
Sus Eray.
<sighs> Madene git.
Sus Eray.
Madenden biraz. Lan.
Bırak.
Tahta kılıcım niye buraya düştü?
Ben sana söyleyeyim.
Arkadaşlar video sonları döveceğim. Çünkü çok konuştular. Çok rahatsız ediyorlar video çekemem ama. Hiç susmuyorlar.
Abi.
Kardeşim.
O, on, on üç yaşında.
Kim? Kim?
Arkadaşlar ben alacağım.
Kimin mi daha büyük?
Kamera almak istiyorum. Kamera alacağım arkadaşlar.
Yok sen, sen ki.
Yeter bu Eren. Ben
Sen büyüktün.
Daha iyi bir için.
Bu büyük.
Kömüre ihtiyacım var buraya. O kadar büyük değilmiş ya. Ne? Burası şey.
çünkü azıcık büyük ama ne yapayım şu anda?
Ya karanlık yapamıyorum buraya. He, burası şeymiş. Burası.
Bekle bekle biraz.
Hmm.
Sen hala elinde mi tutuyorsun bunu? Ne, ne çıkarsa? At at bana. At.
Hayır.
Gel gel.
Hayır. Bana ver, bir şey yapacağım Zeynep onunla. Bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım.
Evet, tamam arkadaşlar.
Atmayacağım. Ve atmayacağım, atmayacağım.
Şimdi taş devrine çıktık.
Yusuf oynuyor.
Yusuf, Eray.
Her şey burnunu sokma.
Heh.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum ya.
He?
Video çekiyorum.
Bunu, bunu şey yapacağım.
Arkadaşlar az önce video durmak zorunda kaldım.
Resimde getireceğim.
Ne?
Aha resimsiz oldu.
Eren boş boş konuşuyordu.
Ne?
Bak bak ne en azından bakıyorum.
Akşam akşam da Minecraft videosu çekmiyor ya. Yorgun oluyorum. O yüzden böyle çarpabiliyorum böyle. Böyle tıklayabiliyorum.
Ben
Ulan yine mi ya? Aynı yere gittim ya. Ama bu ne? He, oha nasıl kalmış lan? Dağlar. Ama galiba güzel bir video olmayacak. Tam çekemedim.
Haram zıkkım olsun. Yusuf girecek yere Eray. Girmiyor.
girme.
Şimdi biraz da taş. Ya taş katmayacağım ya, taş burada.
Eren bak. Eren bak.
Ya bak takılıyor yine.
Eren buraya baksana bak.
Takılmasına gıcık oluyorum. Şuradan tırmanacağım.
Acıdı mı?
Ya ya ya.
Arkadaşlar yirmi abone olun. yirmi abone mi yoksa bilmiyorum, bakmadım. Buraya lan suyun içine yatıyorum.
Yeter dedim. Oynayıcı bak bu.
Biraz balkona düştüm.
Aa, suyu durdurdu lan yerde.
Ne?
Tamam.
Aramızda
Lan.
Yo Eren gel.
Aa, takıldı. Kaç dakika video oldu? beş dakika.
Yarın görüşürüz.
Evet.
beş dakika sonra ee, videoyu bitireceğim arkadaşlar maalesef.
Senin beşin olsa taş, taşı olsa çatlar be evlat.
Ya bu ne ya?
Vallahi ama öyle şey.
Böyle taş, böyle yerlerden hiç yürüyemiyorum.
Bak hep konuşuyor.
Bu insanı öldürür elini.
Ben böyle şeylerin yerine gitmek istiyorum. Hiç ağaç yok mu ya? Ta oraya kadar gideyim.
Ee, şu an bile benim
Ya Eren rahatsız etmeyin ya.
Kutubenlik. Kutubenlik.
Ya.
Siz bence ikiniz takım olmuşsunuz.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan?
Arkadaşlar ağaçlar bulduk. Aa.
Ne diyorsun?
Lan.
Kardeş.
Burada bir tane ev var. Kimin evi lan burası? Kutup ayıları mı?
Kardeş ben senden daha büyüğüm.
Kardeş.
Bir kere gireceğim. Ne var orada?
Kim daha büyük?
Ne alaka lan burada bir tane şeyin olması?
Ben mi?
Sen.
Bu bir şeyin evi.
Biraz daha aşağı. Ben daha büyük
Öyle birisi mi geldi lan?
Ben senin göbeğine kadar yedim.
Bu ne biçim yer lan? Gel.
Biliyorsan
Aha! Çöp kovasını düşürdüler.
Oha, çok güzel ev. Arkadaşlar ben bu evde yaşayacağım. Çok güzel evmiş. Bunun yerine kendi yatağımı koyacağım.
Arabasını
Evet, büyüyünce de araba alacağım diyor.
Tamam, yeniden doğum yeri burası.
Nereden biliyorum lan?
Ben
Belki demiyor.
Ay, bunu
diyor diyor ben, ben onların yanına gittim. Ben büyüyünce şey alacağım. Ehliyet alıp araba süreceğim diyor.
Sen motor mu alacaksın, araba mı?
Motor almayacağım da.
arkadaşlar bunlar da motor alacakmış. Şimdi geleceklermiş.
He, ben de motor alacağım.
Eren al.
Bırak bunu, bırak.
Eren al.
yedi dört komşu.
Almayacağım.
Ah.
Ben motorla araba alacağım.
Zeynep al. Zeynep bunu alabilir misin?
Bir de arkadaşlar yorumlara yeni video ne olsun yazabilirsiniz.
Al. Bravo.
Yani seçiyorum, Minecraft mı, Roblox mu, P U B G mi?
Be, benim değil mi? Tamam. Al.
Bende onlar var. Onları indirmişler. Hangi video çekeyim? Hangi oyun videosu?
Oturun.
Otur.
Oturuyorum da ben.
Kastı ya. Kasmasa yeni cihaz alacağım. Adı Xiaomi Redmi Note on Pro. Kollar açıldığını alacağım Eylül'de yani. İlk telefon olacak. Ben gördüm doksan F P S var. Umarım da. Arkadaşlar az önce geldiler ve böyle ahtapotlar buldum.
Şimdi bir daha.
Şimdi görüyorum. Bak bunun için elmas mı çıkıyor? Ne çıktı? Bakacağım. Hiçbir şey çıkmadı. Bu ne şimdi?
G Pro Max.
Ya hayır, şuraya koymayacağım ya.
G yapıyorum.
Ama bir dakika. Kamera şimdi nereye koyacağım ya?
Benim, benim mekana.
Hmm, yeni, yeni cihazı hemen yeni cihazı alır almaz direkt video video çekeceğim.
Tamam, benim mekanıma sizin mekanı bulamam.
Ben şu videoları şu an yani P U B G, Roblox, Minecraft.
Sen salonu
Mutfakta.
Ama Minecraft'ı Android oyunculuktan indiriyorum.
Ben de.
Umarım be, bel, belki yeni telefon virüs kapalıdır.
Mutfak sen salon.
Ama neden?
Korkuyorum. Umarım virüs kapmaz.
Neden? Bana ne ister?
O zaman Zeynep de olmaz.
Virüs koparsa çok kötü olur.
Niye? İsterse seçer. Sen salonu seçiyorsun işte.
Ya hayır. Ben sana seçmedim işte.
Hayır, böyle yerlerden çıkmayı hiç sevmiyorum ya.
Bunu seç. Bak ben bunu Salon demedim ilk de.
Çok başımı döndürüyor. Zaten çok çöküyor.
Salon dedim.
Ama gerçekten salon dedim.
Ama gerçekten salon dedim.
P U B G oynarken de böyle kötü oynuyorum.
Evet.
Çünkü çok kasıyor böyle cihaz, böyle böyle kasıyor.
Bak salon demeseydin seni de buraya alırdım.
Manyak kasıyor.
İstediğin için.
Bir bakıyorum adam gelmiş öldürmüş.
Sen ilk dedim, ben mutfak dedim.
Ben, ben de ilk mutfak dedim ya.
Umarım yeni alacağım cihaz iyidir.
Mesela ben de mutfak dedim.
doksan F P S iyidir.
Aa bu arada biz bunu dedim.
Gördüm.
Sen burasını dedin sen.
Sen de ilk burasını dedin.
Ben burasını dedim.
Kasmasa iyi video olacak ya, bu ne ya?
Mutfağı dedim.
Ben de mutfak dedim.
Manyak kasıyor. Ha duvar kapıyı çarptı, ne yürüyor?
Bak.
Hadi ben.
Of.
Mutfak dedim. Onu ben şaka yaptım.
Ben en iyisini seçtim bile.
Hedef yirmi abone.
Ben ben buna şaka yaptım. Ben şaka yaptım.
Ben en iyisini seçtim bile.
Ben buna şaka yaptım.
Ben tuvaleti seçiyorum.
Şarjım otuz bitiyor ve video sonlandırıyorum.
Hayır ama sen de bir şey seçtin mi?
Görüşürüz.
Aa bir de ben de
Bekle.
Ben de ben seçeyim mi?
seçiyorum. Sen seç. Ben